Ya kızım analar neler doğuruyor ya. Yavrum benim. Çocuğa inme indi. Sana dedim şeker çocuk. Bana mı dedin? Beğenemedin mi tatlım? Çok affedersin ama beğenemedim. Başkası olsa affetmem ama.
Ya laf atmasına kurban olayım abi. Keşke bir tek laf atsalar. Ya ben şuradan çıkıyorum, bir markete markete gideceğim. Kızlar atlıyor kucağıma. İlla bir kere kıdıştan öpmeden bırakmam. Ya arkadaşlar yapmayın etmeyin. Yok illa kıdıştan öpeceğim. Haddinden fazla yakışıklıyım ben de ama.
Hayırdır oğlum size? İyice azıttınız. Burada laf atması gereken kişi benim. Ne yapıyorsun kızım? İşler çok ters gidiyor bu ülkede ya. Nereye gidiyorsun lan? Şaka yapmıştım. Gel gel.
Yani laf atmak var, bir de laf atmak var. Böyle tatlış bir şekilde laf atılıyorsa bilmiyorum, hoşuma gider yani. Neden gitmesin ki? <laughs> Ya ben bir şöyle döner bir gülerim herhalde. Herkes bir küfür etmiş, herkes bir saydırmış, kafa göz yarmış da neden yani?
Bir kız sana laf atarsa ne yaparsın?
Öyle kalır mı?
Böyle yaparım. Ne oluyor ya, salak mısın sen derim. Sonra gider
çantayı kafana yersin.
Sen bana mı diyorsun? Kız seni var ya yerim. Seni öperim, yerim, yerim. Sen gelsene şöyle.
Böyle yapar. Nasıl bir emojiyse amına koyayım. Piç gülüşü.
Şimdi sen bana laf attın ama aslında hedef ben değilim. Ben seni anladım şu an yani. Evet, zeki kızsın. Önce biz diyaloğa falan gireceğiz. Yakışıklı kankamı ayarlayacağım. Sen işini biliyorsun ya. Tebrik ediyorum seni.
Arkadaşlarla bir yerde oturuyoruz. İki tane kız çocuğun bir tanesine laf atıyorlar. Bu arada kızlar dondurma yiyor. Çocuk artık ne kadar sinirlendiyse kalktı. Kızların masasına gitti. Peki bir şey soracağım, kızlar dondurma mı daha soğuk ben mi deyince kızlar tabii ki sen deyince çocuk dedi ki o zaman dondurma değil beni.
Bu bizlerde var var. Böyle bir göt baş oynaması sezilir hemen. Normalde olsa Mahmut abi karıya bak. Ama şimdi o sana yüz verdi ya. Har salak mısın? Hiç terbiye verilmemiş Mahmut abi ya.
Atabilir. Ben hep popülerdim. Bunun da farkındayım. İlkokulda da beni mesela parmaklarıyla gösterirler. Mahallede ben yürüdüğüm zaman esnaf çıkardı ya. Şaka bir yana laf atma değil. Toplu taşıma araçlarında o çantalarınızı bizim götümüze sokmaya çalışmasanız çok güzel olacak aslında. Sıçacağım bir gün birinizin çantasına olacak.
Of! Kızım baksana şu çocuğa. Üf be! Analar neler doğru. Yavrum hepsi senin mi? Ay kızım müthiş değil mi? <laughs> Görürsünüz. Kızım var ya şu çocuk benim olsun. <laughs> Alo aşkım, iki tane serseri laf atıyor. <laughs> Çok kötüyüm.
Bayağı bir üzülürüm ve sonra kendimi sorgulamaya başlarım. Düşünürüm. Neden 2, 3, 4, 5 kız değil de sadece bir kız? Bir hayal ettim de bayağı buruk bir durum.
Üzdüm moruk.
Bana mı dedin? Bana mı dedin? Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Yoksa arkamda biri mi var? Tebrik ederim. İlk defa bir kız bana laf attı. Gel buraya kız, alnından öpeceğim senin. Şşt, ya nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Kaçtı lan.
Bir kız bir erkeğe laf attığında o erkek amuda kalkar. Peki bir erkek bir kıza laf atınca? Of göte bak. Altın olayım kişnet beni. Külotun olayım osur osur boğ beni. Ne diyorsun sen be? Sana ne be salak? Gerizekalı mal sapık. Ah erkekler ah. Forever style.
Şimdi olayı açmışken anlatayım. Kız giderken kalçama laf attı. Ondan sonra geldi işte kalça çok güzelmiş. Bak ben bile <laughs> söylerken utanıyorum. Benim tepkim şöyle. Teşekkür ederim. Bir de milletin ortasında. Bir de iltifat ettiği yer tuhaf.
Ben birine iltifat edemiyorum, çok utanıyorum. İltifat aldığımda da çok utanıyorum. Belki inandırıcı gelmiyor ama öyle. Nasıl olabilir? Nasıl utanabilir? Post atabiliyor bu. Evet de sen yoksun yanımda. <laughs> Yani biraz utangacım demek istemiştim. Ne desem bilemiyorum ve susuyorum. İnsanlar da çok yanlış anlıyor. Sevgilisi.
Vay amcık! Ne laf atıyorsun la? Sen memeli yerim. Senin memelerini yerim ısırırım ha. Sen bana laf mı attın? Evlenebilir miyiz? Allah aşkına. Mısır vereyim yersin.
Genel Başkan olduğum analarınıza bacılarınıza sahip çıkın platformu Akdeniz Bölge Sorumlusu Şahkulu Emre Altun'un da dile getirdiği gibi duruşumuz dik, tavrımız net ve aleni. Bizim de sizin kadar yolda rahat yürüyebilme hakkımız var. Bizim gibi yakışıklılar yolda yürürken yanlış anlamayalım diye lütfen arkamızdan önümüze geçin.
Sıkça başımıza gelen muzdarip olduğumuz bir konu. Genel Başkanlığı'nı Akın Beylerin yaptığı, bendenizin Akdeniz bölge sorumlusu olduğu, analarınıza bacılarınıza sahip çıkın platformu üyelerinin bu konuda tepkisi nettir. Aynısını sizin babanıza, erkek kardeşinize yapsalar hoşunuza gider mi? Hı?
Dün gece hiç tanımadığım bir bayan yanaştı bana usulca merhaba dedi. Ben de merhaba dedim. Ya ben seni Scorp'tan tanıdım hey canım benim dedi. Ben tabii kıpkırmızı oldum, kaçtım oradan. Utanırım abi, ben kaçarım.
Bir kız bana laf atsa ne yapacağımı, ne edeceğimi, ne bileceğimi, ne yapacağımı bilemiyorum. <laughs> Bilemiyorum yani. Bana yumruğu atma, laf at. En çok bana atacaksınız. Egom tavan yaptı. Ay götüm kalktı kanka.
Ben atıyorum, bana diyen bir şey diyen olmadı. Umarım olmaz. Olursa sıkıntı. Ama atarım. Gördüğümde atarım. Hiç kaçırmam. Hele güzelse of.
Yani istenmeyen olaylar çıksın istemiyoruz. Saygılar.